Tarife kurabiyenin şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için bir tencereye 2 su bardağı 400 ml sütü alıyorum. Üzerine 120 gram toz şeker, yaklaşık 1 su bardağından bir parmak kadar eksik. Üzerine de herhangi bir ikisi bir arada hazır kahveyi ekleyerek şeker ve kahve içinde tamamen çözünene kadar kısık ateşte karıştırıyoruz. Sütün içinde tamamen eridikten sonra ocağın altını kapatarak kurabiye hamurunu hazırlamaya geçebiliriz. Kurabiye hamurunu hazırlarken ilk önce yaş malzemeleri birleştiriyoruz. Bunun için 100 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. İsterseniz oda sıcaklığında olabilir, dilerseniz eritebilirsiniz. Fakat erittiğiniz zaman soğumasını beklemeniz gerekir. Aksi halde yumurtayı pişirir. Yağı bir kabın içine alıyorum. Üzerine 100 ml ayçiçek yağı ekliyorum. Ve bir adet oda sıcaklığında yumurtayı ekleyerek tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Katı yağ, sıvı yağ ve yumurtayı karıştırdım. Kıvamı şu an bu şekilde. Şimdi kuru malzemeleri yavaş yavaş ekleyebiliriz. Bunun için 50 gram pudra şekeri kullanıyorum. Bir çay bardağından bir parmak kadar eksik. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu kakao. Bu malzemeleri tekrar karıştırıyoruz. Artık unu ekleyerek ele yapışmayan bir kıvama gelene kadar hamuru yoğuracağız. İlk önce 2 su bardağı unu ekliyorum. Ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Hamur ele yapışmayan bir kıvama geldi. Toplam 3 su bardağına yakın un kullanmış oldum. Ceviz büyüklüğünde parçalar halinde hazırlayıp elimle yuvarlıyorum. Bir fırın tepsisinin tabanına pişirme kağıdı yerleştirip hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri de üzerine aralarında boşluk bırakarak diziyoruz. Kurabiyelerin hepsine şekil verdikten sonra 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 25 dakika boyunca pişireceğiz. Tepsiye dizerken aralarında boşluk olmasına özen gösterin. Pişerken kabaracağı için birbirine yapışmaz, görüntüsü daha güzel olur.
Kurabiyeler pişti. Hepsi gördüğünüz gibi lezzetinden çatlamış. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar yaklaşık birkaç dakika boyunca bekletiyoruz. Şimdi ilk sıcağı çıkan kurabiyelerin üzerine hazırlamış olduğumuz kahveli soğuk şerbeti döküyoruz. Kurabiyelerin her iki yüzünü de ikişer dakika ıslatın. Daha çok nemli olmasını isteyenler biraz daha uzun süre bekletebilir. İstediğiniz yumuşaklığa geldikten sonra sosun içinden çıkartabilirsiniz. Arta kalan sosu da bir kaşıkla üzerine ekleyebilirsiniz. Kurabiyeler iyice ıslandıktan sonra üzerine de benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatadan sıkıyorum. Kurabiyeleri süslemek içinse isteyen yeşil fıstık tozu kullansın. İsteyen de kırık fındık kullanarak kurabiyeleri süslesin. Bu kısım tamamen size kalmış. Şimdi 15 dakika boyunca üzerindeki çikolatalar da donana kadar buzdolabında bekleteceğiz. Daha sonra iç dokusunu, kıvamını da sizlere göstereceğim. Islak kurabiyeler hazır. Çatalı dokundurduğum anda hemen dağılıyor gördüğünüz gibi. Kanalımda pek çok lezzetli tarif mevcut. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.